Bir H P yazıcı talep kodu kullanma. iki bin yirmiden önce piyasaya sürülmüş H P yazıcılarda ağa bağlı yazıcınızı H P Smart hesabına eklemek için talep kodu kullanılır. Talep kodu web hizmetleri etkinleştirildikten sonra otomatik olarak yazdırılır veya yazıcı kontrol panelinde görüntülenir. iki bin yirmiden sonra piyasaya sürülmüş H P yazıcılarda yazıcının H P Smart'a eklenmesi için bir talep koduna gerek yoktur. Kurulum işlemi sırasında yazıcınız H P hesabınıza eklenmek üzere otomatik olarak talep edilir. Web hizmetlerini açmak, yazıcı talep kodunu bulmak ve yazıcıyı H P Smart hesabınıza eklemek üzere kodu kullanmak için bu videodaki adımları izleyin. Birinci adım: Web hizmetlerini açın. Web hizmetleri, yazıcınızla H P hizmetleri arasında bir internet bağlantısı kurulmasını sağlar. Yazıcı dahili web sunucusunda ya da kısaca E W S'te ayarlar menüsünden web hizmetlerini açabilirsiniz. Bunu yapmak için öncelikle yazıcı I P adresini bilmeniz gerekir. Dokunmatik ekranlı yazıcılarda kablosuz ayrıntıları veya ağ ayarları menüsüne gidin. I P adresi burada görüntülenir. Dokunmatik ekranlı olmayan yazıcılarda bir rapor yazdırmak için bilgi veya i düğmesine basın. Bu raporda yazıcının I P adresi görüntülenir. Yazıcının I P adresini öğrendikten sonra bir web tarayıcısı açın, U R L arama alanına I P adresini girin ve ara seçeneğini belirtin. Bir uyarı mesajıyla karşılaşırsanız siteye devam etmek için ilgili seçeneği belirleyin. Yazıcı E W S'ine erişmeniz bilgisayarınıza zarar vermez. E W S giriş sayfasında Web Hizmetleri sekmesine tıklayın. Oturum açmanız veya yazıcı pinini girmeniz istenirse, genellikle yazıcı erişim kapağının içinde bulunan yazıcı etiketinde verilen pin kodunu girin. Ardından gönder veya tamam seçeneğine tıklayın. Web Hizmetleri kurulum sayfasından devam veya etkinleştir seçeneğine tıklayın ve ardından bu özelliği açmak için talimatları izleyin.
İkinci adım. Yazıcı talep kodunu bulun. Web hizmetleri etkinleştirildikten sonra H P ePrint e-posta adresi ve yazıcı talep kodunun listelendiği bir bilgi sayfası yazdırılır. Bilgi çıktısından ya da yazıcı kontrol paneli ekranından yazıcı talep kodunu bulun. Talep kodu yazıcınıza özgü bir metin ve harf dizisidir ve genellikle ePrint e-posta adresinin altında listelenir. Üçüncü adım. Yazıcı talep kodunu girin. H P yazıcı talep kodunu üç farklı yöntemle girebilirsiniz. Kodu H P Smart web sitesinde, yazıcı kurulumu sırasında ya da H P Instant Ink kaydı sırasında girebilirsiniz. Kodu H P Smart hesabınıza girmek için h p smart nokta com adresindeki H P Smart web sitesine gidin ve oturum açın ya da bir hesap oluşturun. Hesabınızda oturum açtıktan sonra h p smart nokta com slash new printer adresine gidin. Yazıcı ekle web sayfasına talep kodunu girin. Ardından ekleye tıklayın. Böylece yazıcı H P Smart hesabınıza eklenir ve H P ePrint ayarlar sayfası görüntülenir. Kodu yazıcı kurulumu sırasında girmek için bir iki üç nokta h p nokta com adresinden ya da uygulama mağazanızdan ücretsiz H P Smart yazdırma uygulamasını indirip yükleyin veya bir iki üç nokta h p nokta com slash setup adresinden ücretsiz H P Easy Start yazıcı yazılımını indirin. Tercih ettiğiniz seçeneği indirdikten sonra bilgisayarınız veya mobil aygıtınızla yazıcı kurulumunu yapmak için istemleri izleyin. Kurulum işlemi sırasında talep kodunu girmek için bir istem alacaksınız. Yazıcınızın kodunu girin ve ardından devam etme seçeneğini belirtin. Son talep kodu seçeneği kodu H P Instant Ink'e kaydolurken girmektir.
H P Instant Ink, mürekkebiniz azaldığında adresinize otomatik olarak mürekkep gönderen kablosuz yazıcılara yönelik bir mürekkep gönderimi hizmetidir. Yazıcınızı Instant Ink'e kaydedebilmeniz için H P Smart hesabınıza eklemeniz ve bunun için de bir talep kodu kullanmanız gerekmektedir. Instant Ink'e kaydolmak için instant ink nokta h p connected nokta com slash subscriptions adresine gidin ve oturum açın ya da bir hesap oluşturun. Bir hesapta oturum açtıktan sonra şimdi kaydol veya kaydol seçimini yapın ya da Instant Ink panosunun sağ üst kısmındaki bir yazıcıyı değiştirin. Yazıcıyı kaydetmek için talimatları izleyin. Not: sizden istendiğinde yazıcı talep kodunu girin. Uygulama seçeneğine tıklayın ve kalan kurulum yönergelerini izleyin.